Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan konakta kalmayı başarabilecek mi? Ali Duygu'nun kardeşini bulacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Canan'ın konaktan gitmesini isteyenler ve Seher'in Canan'ın oyununa gelmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Canan oyunlarına devam ediyor. Çok hasta olduğuna Yaman'ı ve Seher'i ikna etmeye çalışan Canan bunu başaracak. Seher'in zaten hasta birine kıyamadığını biliyoruz. Canan da bunu kullanıp Seher üzerinden Yaman'a ulaşacak. Zuhal Canan'ın nasıl biri olduğunu az çok anladı. Sinsi sinsiyi gözünden tanır. Ama Canan'ın şu an içine yaramayacağını, hatta zararlı olduğunu düşünüyor. Biz ikilinin birleşeceğini düşünüyoruz ama yine de. Ali ise Duygu için çaba almaya devam ediyor. Bu çabası sonuçsuz kalmayacak ama Ali'nin. Duygu'nun kardeşini bulacak ve Duygu'nun kalbini fethedecek Ali. Sonrasında ise Duygu ile Ali arasındaki yakınlaşmayı izleriz bence. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Canan Seher'in aklını çeler mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.